Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Çarpanlara ayırmada arkadaşlar geliştirici test 6'yı çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar 500'ün küpü eksi 357'nin küpü eksi 143'ün küpü bölü 500 çarpı 357 çarpı 143 sayısının sadeleşmiş şekli kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar burada şunu yapalım. Yani sayılarımız çok büyük. Burada bir numara yapmazsak bu işlemin sonucunu güzel bulmamız söz konusu değil. Şöyle yapsak, ben bu soruda 357 sayısıyla 143 sayısının toplamının 500'e eşit olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. O zaman ona göre şöyle yapsak. 357 sayısına m desek, 143 sayısına n desek ve tekrar düzenlesek. Ben şu 500'ün küpünü arkadaşlar o zaman m artı n'nin küpü şeklinde yazabilirim. Eksi 357 dediğim sayı m idi. Burası m'nin küpü eksi n'nin küpü şeklinde yazılabilir. Alt taraf arkadaşlar burası m artı n çarpı 357 m sayısı 143'te n sayısına eşit. Düzenliyorum. Bu küp açılımı yaparsak arkadaşlar birincinin küpü artı 3 tane m kare çarpı n artı 3 çarpı m çarpı n'nin karesi artı n'nin küpü. Küp açılımını yaptık. Eksi m küp eksi n küp bölü m artı n çarpı mn şeklinde yazılabilir burası. Şimdi dikkat ederseniz m küp artı n küp eksi m küp eksi n küple birbirini götürdü. Geriye kalan ifadede arkadaşlar ben burayı 3 parantezine alırsam 3 m çarpı n parantezine alırsak m artı n kalacaktır. Bu ifadeyi de m artı n çarpı m ile n'nin çarpımı şeklinde yazabiliriz. M artı n'ler birbirini götürecek. M ve n de alttaki ifadeyle sadeleşecek. Sonuç 3 olarak bulunur. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Sadece 500'ün arkadaşlar 357 ile 143'ün toplamı şeklinde oluştuğunu gördükten sonra değişken değiştirmesi yaparak küp açılımı yaparak işlemi düzenledik.
X kare artı a çarpı x artı b bölü x kare artı c çarpı x eksi 8. Sadeleşmiş biçimi x artı 3 bölü x eksi 4 olduğuna göre a, b, c'nin toplamı kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar sadeleşmiş ve x artı 3 bölü x eksi 4 olduysa o zaman bu ifadeyi ben x artı 3 bölü x eksi 4'e eşitleyeyim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bir kere ben şu ifadeyi çarpanlarına ayırdığım zaman x'e x, alt tarafta eksi 4 çarpanı kaldıysa demek ki burası eksi 4'e artı 2 diye çarpanlarına ayrılmış. Diğer ifadeyi arkadaşlar çarpanlarına ayırırsak burası x'e x. Bir çarpanı kesinlikle arkadaşlar x artı 3 olarak bulunması lazım. Çünkü sadeleşmiş ve x artı 3 kalmış. Şimdi dikkat ederseniz sadeleştirme işlemi sonucunda alt tarafta x eksi 4 kaldıysa demek ki üst tarafta arkadaşlar şu çarpanına ayırdığımız x artı 2 ifadesinin gelmesi için o zaman bir çarpanında x artı 2 olması lazım. O zaman aslında b'nin değeri 3 ile 2'nin çarpımı olan 6'ya eşittir. 3 ile 2'nin toplamı ortadaki sayıyı vereceğinden dolayı a'nın değeri 5'e eşit çıkacak. C'nin değeri de şu eksi 4 sayısıyla 2'nin toplamı olan eksi 2 sayısına eşit. Bunları da toplarsak arkadaşlar A artı B artı C'nin değeri 6 ile 5'i topladık 11, 2 çıkartırsak 9 olarak bulunur. Sonucumuz Bursa seçeneği olacak. M sayısı eksi 3,4'e eşit. N sayısı 1,6'ya eşit. Bizden alttaki ifadenin yani bu çarpma işleminin sonucunun kaç eşit olduğunu soruyor. Ben şimdi şu m'yi içeriye dağıtırsam arkadaşlar, burası m'nin küpü eksi 3m kare çarpı n olacaktır. Eksi n'yi içeriye dağıtırsam burası da eksi n küp artı 3 tane m çarpı n'nin karesine dönüşecek. Şimdi ben bunu düzenli yazarsam arkadaşlar, yani m'nin küpü. Şu ifadeyi arkadaşlar eksi 3m kare çarpı n artı 3 tane m çarpı n'nin karesi eksi n küp şeklinde yazarsak aslında bu açılım bir küp açılımı ve m eksi n'nin küpüne eşit olduğu gözükür. Ben m'nin değerini eksi 3.4 olarak biliyordum. Bu sayıdan 1.6 çıkartacağız ve bunun küpünü alacağız.
Dikkat ederseniz ikisi de eksi olduğundan aslında toplanır. Burası eksi 5 olur. Eksi 5'in küpü de eksi 125 olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Adana seçeneği olacak. X, Y ve Z'nin toplamı 0 eşit. X küp artı Y küp artı Z küpün değeri kime eşittir? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. X artı Y sayısı Z'yi karşıya atalım. Bu eksi Z'ye eşit olsun. Ben burada her iki tarafın küpünü alırsam, yani x artı y'nin küpü eşittir eksi z'nin küpü. Küp açılımı yaparsak arkadaşlar burası birincinin küpü artı 3 tane birincinin karesi çarpı ikinci artı 3 çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı ikincinin küpü eşittir. Eksi z'nin küpü de arkadaşlar eksi z küp olarak bulunur. Şimdi eksi z küpü bu tarafa, şu üçlü ifadeleri de arkadaşlar karşı tarafa gönderirsek burası x küp artı y küp artı z küpün değeri eşit olacaktır. Eksi 3 tane x kare çarpı y eksi 3 tane x çarpı y'nin karesi. Şimdi ben şurada ortak çarpan olan eksi 3 x çarpı y parantezini alırsam burada x artı y değeri kalacaktır. O zaman x küp artı y küp artı z küpün değeri arkadaşlar bu ifadeye eşit. Ben x artı y'nin değerini de eksi z olarak biliyordum. Şu ifadenin yerine de eksi z yazarsak arkadaşlar en son x küp artı y küp artı z küpün değeri eksiler birbirini artı yapacaktır. Artı 3 tane x çarpı y çarpı z değerine eşit kılacak. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. X değeri 2 bölü 3'e eşitse x üzeri 19 artı x üzeri 18, x üzeri 17 ve azalarak devam ediyor arkadaşlar. 1'e kadar olan sayıların toplamı 1 eksi x üzeri 20'ye bölündüğü zaman bu ifadenin sonucu kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar şu 1 eksi x üzeri 20 ifadesini ben eksi parantezine alırsam burası x üzeri 20 eksi 1 şeklinde yazılabilir. Şimdi x üzeri 19, x üzeri 18 artı nokta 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 x artı 1 ifadesi Bölü eksi. Şimdi şu ifade x üzeri 20 eksi 1 ifadesini ben x eksi 1 çarpı x üzeri 19'dan başlayarak yine 1'e kadar olan sayıların toplamı şeklinde yazabilirim. Yani ben x üzeri 20 eksi 1'i arkadaşlar iki sayının çarpımı şeklinde yazdım. Bu ifadeler birbirinin aynısı olduğundan sadeleştiği zaman cevabımız 1 bölü eksi parantezinde x eksi 1 olacak. X'in değerini de 2 bölü 3 olarak vermişti. 2 bölü 3'ten 1 çıkartacağız ve onu eksiyle çarpacağız. Burası 1 bölü eksi içerisi eksi 1 bölü 3 çıkacak. Yani burası 1 bölü 1 bölü 3. Ters çevirirsek sonucumuz 3 çıkacaktır. Doğru seçenek Edirne seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, son sorumuz da şu şekilde. X küp artı x kare eksi 8x eksi 12'nin çarpanlarından birisi hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapalım isterseniz. Hem de sıkıştığınız zaman çarpanlarından birisi hangisidir ya da sadeleşmiş şekli hangisidir gibi sorularda da kullanabilirsiniz. Bir tane değer verip arkadaşlar bunun çarpanını kontrol edelim. Mesela x'e bir değer olarak ne seçelim? Mesela x'in değerini 5 olarak seçsek. X değeri 5 olsa. Şıklarda da arkadaşlar x'in değerini 5 olarak kabul edeceğiz. Mesela bana verilen şu ifadeyi bir hesaplamaya çalışalım arkadaşlar. 5'in küpü eksi 5'in karesi eksi 8 çarpı 5 eksi 12. Ben bu ifadeyi düzenlersem burası 125 artı 25 eksi 40 eksi 12. Topladık, burası 150. Eksi 40 ile eksi 12'yi toplarsak eksi 52. Çıkartırsak burası da arkadaşlar 98 olarak bulunacak. Soru şuna dönüştü arkadaşlar. 98 sayısının çarpanlarından birisi hangisidir? Şıklarda arkadaşlar x yerine 5 yazacağım ve bütün şıklardaki sonuçları bulacağım. Mesela A şıkkı arkadaşlar x yerine 5 yazarsak 5'in karesi eksi 4 çarpı 5 artı 4'e eşit. Düzenlersek 5'in karesi 25. 20 çıktı. 5 kaldı. 4 ekledik. Bu 9'a eşit. B şıkkına bakıyorum arkadaşlar. X artı 3. 5 artı 3'ten 8'e eşit olacak. C seçeneği 5'in karesi eksi 5 artı 6. 25'ten 5 çıktı. 26 ekledik. Bunun sonucu 26. D şıkkı arkadaşlar 5'ten 2 çıkarsa burası 3'e eşit.
E şıkkımızda 5'ten 3 çıkarsa 2'ye eşit. Şimdi bunlardan hangisi bizim bulduğumuz ifadeyi arkadaşlar tam böler? Çarpanı olabilmesi için tam bölmesi lazım. 98 sayısı 9'a bölünemez arkadaşlar. Bu olmayacak. 98 sayısı 8'e bölünemez. 98 sayısı 26'ya bölünemedi. 3'e bölünemedi. 98 sayısı 2'ye bölünür. O zaman çarpanlarından birisi arkadaşlar Edirne seçeneğindeki x eksi 3 olacakmış. Ve arkadaşlar bu soruyu da bu şekilde çözdük. Diğer videomuzda görüşene kadar bol bol ders izleyin. Kendinize iyi bakın.